Evet sevgili izleyiciler, hepinize yeniden merhaba diyorum. Ben Bülent Karagöz ve memleket gibi diyerek memleketimizin hallerini sizlere anlatmaya devam ediyorum. Bugünkü gündemimiz yine yerel seçimler ve ülke genelinde aslında gündem olması gereken, çok konuşulması gereken bir konu. DEM Partisi, eski adıyla H D P, büyük şehirlerde ve pek çok yerde aday çıkaracağını zaten açıklamıştı. Böyle olacağını da aylar önceden beri söylüyorduk ve muhalefet yine bölündü. Özellikle İstanbul'da Ekrem İmamoğlu'nun seçimi kaybedeceğinin en büyük işareti buydu ve bu da gerçekleşti. DEM Partisi bugün yaptığı açıklamada dokuz Şubat'a kadar İstanbul adayını da açıklayacaklarını, ki bu büyük bir olasılıkla Başak Demirtaş olacak ve Başak Demirtaş'ın adaylığı ile birlikte Ekrem İmamoğlu için kazanma şansı da ortadan kalkacak. İstanbul'da zaten Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekleyenler Ekrem İmamoğlu'na oy vermeyecekti. Böyle bir çalışma var. Böyle bir altyapı hazırlanmıştı ve özellikle İstanbul, İzmir gibi şehirlerde belediye seçimlerinin kaybedilmesi yeniden Cumhuriyet Halk Partisi'ne kurultay yolu açılacak. Yani Kemal Kılıçdaroğlu'nun kaybettiği kurultayın rövanşı seçim yenilgisinin ardından geliyor. Cumhuriyet Halk Partisi'ni yöneten neoliberaller, neoliberal kafalar, yani küreselcilerin işbirlikçileri genel seçimi önce altılı masaydı, ittifaktı, bilmem neydi diyerek oluşan toplumsal mutabakatı yerle bir ettiler, imha ettiler. Bunun başardılar. Kemal Kılıçdaroğlu'nun amacı zaten seçimi kaybetmekti ve bunu başarmıştı. Ancak Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanlığı koltuğundan kalkmayı hiç istememişti. Ne yaptı? Bir tavşan aday çıkarttı ve Özgür Özel'di bu isim. Özgür Özel onun tavşan adayı olmasına rağmen Ekrem İmamoğlu ile anlaştıktan sonra Kemal Kılıçdaroğlu kurultayı kaybetti. Aslında plan bu değildi. Kemal Kılıçdaroğlu ve Özgür Özel birlikte hareket edeceklerdi. Yarı yolda ne oldu? Özgür Özel at değiştirdi ve İmamoğlu ile anlaşarak Kemal Kılıçdaroğlu'nu saf dışı etti. Neoliberaller neoliberallere karşıydı. Aralarında hiçbir fark yok. Ne Ekrem İmamoğlu'nun dünya görüşü, ne de ekonomiye bakışı, ne de Cumhuriyet Halk Partisi'ne bakışı Kemal Kılıçdaroğlu'nunkinden farklı değil. Kemal Kılıçdaroğlu'nun tüm dünyaya bakışı, Türkiye'ye bakışı bir Anavatan Partisi'nden, yani Özal'ın bakış açısından farklı değil. Aynısı. Neoliberaller ve neoliberaller bu ülkenin küreselciler tarafından sömürülmeye devam etmesi için Cumhuriyet Halk Partisi'ni kendi kimliğinden uzaklaştırmaları gerekiyordu. Tabelası Cumhuriyet Halk Partisi, Taban bu memleketini seven insanlardan oluşuyor. Ancak yönetenler Cumhuriyet Halk Partisi'ni dönüştürmekten öteye hiçbir şey yapmadılar ve bir Anavatan Partisi'nin kalıntısı haline getirdiler. Evet, zaten söylüyorduk. H D P'nin yani yeni adıyla DEM Partisi'nin aday çıkaracağını söylüyorduk. Cumhuriyet Halk Partisi geçtiğimiz genel seçimlerde Kemal Kılıçdaroğlu'nun acayip dehasıyla, dahiyane düşünceleriyle güya ne yapacaktı? Seçimi kazanacaktı. Ali Babacanlarla, Davutoğlu'yla ve Daron'la, Rifkin'le, Amerika'yla, İngiltere'yle, Almanya'yla ne yapmıştı? Bir araya gelmişti sözüm ona ve sömürgecilerin talepleri doğrultusunda izledikleri politikalar ile seçimi kaybettiler. Kaybetmeyi örgütleyerek bunu başardılar. Toplumsal mutabakat vardı. Muhalefet kendi arasında hiçbir ittifaka gerek duymadan çıkacak olan Cumhurbaşkanı adayına oy vermeye hazırdı. Ancak altılı masaydı, bilmem şuydu, oydu, Daron'du, Rifkin'di, öyle bir hale getirdi ki Kemal Kılıçdaroğlu seçimi kaybetmeyi başarmıştı. Şimdi yeni bir seçim kaybetme Türkiye genelinde büyük bir hezimet bekliyor. Ve bu yenilgi aslında gümbür gümbür geliyor ve bunun farkında değillermiş gibi davranıyorlar. Aslında farkındalar ve çıkarttıkları adayların kazanılması mümkün olan yerlere koydukları adayların da kendilerine tabi olan insanlardan oluşmasını ve bu belediyeleri kendilerinin kurultayda seçim kazanabilmesi için, kurultayı kazanabilmesi için bir araç olarak kullanmayı hedefliyorlar. Çünkü belediyeleri elinde bulunduran illerde mevcut olan belediye başkanının görüşü doğrultusunda kurultay delegeleri de etkilenecektir ve o şekilde oy verecektir. Kemal Kılıçdaroğlu derinden derinden seçimi kaybetmeyi yine örgütlüyor ve dedim ya, aslında yok hiç birbirinden farkları. İmamoğlu da aynı, Özgür Özel de aynı, Kemal Kılıçdaroğlu da aynı. Yani bu ülkenin Cumhuriyet Halk Partisi'nin tam bağımsızlık şiarından tamamen uzak, NATO'ya selam çakan, emperyalistlerle işbirliği içerisinde olmayı önceleyen bir takım insan Cumhuriyet Halk Partisi'nin tepesine çökmüşler ve bir başkasının kurultaylarda aday olmasını bile engelliyorlar. Geçtiğimiz kurultayda da gördük, ondan önce de gördük. yetmiş imza yeterliyken dahi altı yüz altı yüz paylaşıp bir diğer adaya, üçüncü bir adaya imza dahi verdirmiyorlar ve insanları seçime sokmuyorlar. İşte Cumhuriyet Halk Partisi'ni yeni bir hezimet daha bekliyor. Kim sayesinde? Neoliberal Cumhuriyet Halk Partisi'nin tepesine çökmüş, küreselci, sömürgecilerle işbirlikçi olan yönetim kadroları tarafından Cumhuriyet Halk Partisi'ne yeni bir seçim yenilgisi daha tattırılacak. Cumhuriyet Halk Partililerin umudu iyice tükenecek, oyu da yine düşecek. Çünkü bunların planladıkları da bu. Cumhuriyet Halk Partisi dip yapsın, Oyu düşsün ama biz hep yöneten olalım. Cumhuriyet Halk Partisi'nde iktidar olalım. Ülkede iktidar olmak önemli değil. Ellerinde tuttukları hep Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy veren illerin, ilçelerin, belediyelerine de biz kendi adamlarımızı yerleştirelim. İşimize bakalım. Bu çark, bu devran böyle dönsün gitsin. Millet fakirlikten bitap düşmüş. Millet yoksulluktan harap olmuş. Memleketin yeraltı yerüstü kaynaklarına emperyalistler çökmüş. Bunları kamulaştıralım. Yeniden bir üretim modeli hayata geçirelim. Yeniden bu ülke insanının bilimsel, laik eğitimle buluşmasını sağlayalım. Tarımı, hayvancılığı kendi kendine yetip de dönecek bir hale getirelim. Sanayide ara mallarını üreten ülke olalım. Dışarıdan ithalatı keselim. Biz kendi ülkemizde üretelim. Yabancı maden firmaları gelip her tarafı kazıp yer altındaki altınımızı ve değerli madenlerimizi alıp götürmesin demiyorlar. Böyle bir dertleri yok. Amerikan Cargill şirketinden rahatsız değiller. Amerika'nın Tobacco şirketinden rahatsız değiller. Limak'tan rahatsız değiller. Kanadalı Alamos Gold firmasından, şirketinden, sömürgecilerden hiç rahatsız değiller. Bunları hiç konuşmuyoruz. Hiç konuşmuyorlar. İnsanlara bir umut aşılayamıyorlar. E siz umut olamazsanız, siz bu memleketin kurtuluşu hakkında en ufak bir düşünceniz yoksa insanları nasıl inandıracaksınız kendi iktidarınızda her şeyin düzeleceğine? E öyle bir derdiniz yok ki kardeşim, öyle bir derdiniz olmayınca dolayısıyla bu devran hep böyle dönecek, insanlar kandırılacak, oylar bölünecek ve AK Parti hep iktidarda kalacak. Yani bu devran her halükarda dönmeye devam edecek. Ne zamana kadar? Milletin burasına tak diyeceği zamana kadar. Evet, Cumhuriyet Halk Partisi çok yanlış bir yol izledi genel seçimlerde. Kemal Kılıçdaroğlu geldiğinden beri zaten parti değişti, dönüştü. Dedim ya, tıpkısının aynısı bir Anavatan Partisi kafası ve zihniyetiyle yönetildi ve geldiğimiz sonuç işte genel seçimleri kaybettiler. Tamamen planlıydı. Tamamen Kemal Kılıçdaroğlu'nun seçimi kaybetmeyi örgütlemesiyle ilgiliydi ve bugün yerel seçimlerde kaybedilecek ve bunun da mimarı yine Kemal Kılıçdaroğlu gibi adamların yönetimde olmaları, ülkeyle, memleketle, kentlerle ilgili hiçbir dertlerinin, tasalarının olmaması. Dediğim ya, millet yoksulluktan harap bitap düşmüş olsa da bu ülkenin yeraltı, yerüstü kaynakları tamamen sömürgecilerin, sömürgecilerin eline geçmiş olsa da üretim araçlarının neredeyse tamamı yabancılar tarafından ve yabancı ortaklı şirketler tarafından kullanılıyor, sömürülüyor olsa da bunlar ne Kemal Kılıçdaroğlu'nun, ne Özgür Özel'in, ne de İmamoğlu'nun umurunda. Büyük bir savaş veriyorlar kendi aralarında ama son darbeyi yine DEM Partisi vuracak. Çünkü bugüne kadar adam yerine koymadıkları, selam vermekte dahi zorlandıkları H D P ile ittifak yapmaları da artık imkansız hale Geliyor. Selam dahi veremiyorlardı ve onların oyu olmadan da belediyeleri kazanmanız mümkün değil kardeşim. Ankara bile tehlikede. Bunu bilesiniz. İstanbul'u, İzmir'i kaybediyorsunuz. Pek çok yerde başarısızlıkla sonuçlanacak ve göreceksiniz, göreceksiniz. Hemen seçimden iki üç ay sonra bir kurultay daha toplanacak ve yine kendi aralarında yeni bir hesaplaşma ile yeniden Cumhuriyet Halk Partisi'nin tepesine çökecekler. Evet, ülkede aslında çok konuşulması gereken konu. Neden böyle? DEM Parti ile neden ittifak yapılmadı? İstanbul'un, İzmir'in kaybedilmesi kim tarafından organize edildi? Bu küreselcilerin sömürge düzeni devam etsin diye Cumhuriyet Halk Partisi'ni getirdikleri noktanın bir sonucudur. Cumhuriyet Halk Partisi kendi olması gerektiği yerde durmadığı için, kendi kimliğini kaybettiği için ve Cumhuriyet Halk Partisi'ni bu duruma getiren adamlar Cumhuriyet Halk Partisi'nin yakasından düşmediği için memleket bu halde, millet fakr-ı zaruret içinde ve her geçen gün yoksullaşıyor. Cumhuriyet Halk Partisi kurtulmadan bu ülkenin sömürge olmaktan kurtulması mümkün değil. Cumhuriyet Halk Partisi'ne canı gönülden bağlı olan oldukça geniş bir kesim olmasına rağmen her gün kan kaybediyor. Her geçen gün insanların Cumhuriyet Halk Partisi'ne olan inancı azalıyor. Hep neden biliyor musunuz? Hep bu Kemal Kılıçdaroğlu gibi, Özgür Özel gibi, İmamoğlu gibi neoliberallerin yüzünden. Partide Atatürkçüler yok, söz hakkı verilmiyor, herhangi bir noktaya da getirilmiyor. Solcular yok, herhangi bir noktaya gelemedikleri gibi hiçbir laf dahi ettirilmiyor. Her zaman dışarıdasın, her zaman dışarıda tutuluyorsun. Oy vermeye gelin ama hiçbir şekilde yönetimlerde söz hakkınız olmayacak. İşte derebeylik sistemi, işte sömürgeci zihniyetin bir parçası olmanın sonucu budur. Cumhuriyet Halk Partisi'ni bu hale getirenler, sorumlular bellidir. Bu memleketin kurtuluş reçetesi de bellidir. Halk için konuşacak ekonomistler. Bakın, halk için konuşacak ekonomistler. Küreselcilerin iktisatçıları değil, halkın iktisatçıları. Cumhuriyet döneminde Türkiye bunu başardı. Atatürk bunu başardı. Bugün geldiğimiz nokta Osmanlı'nın çöküş süreciyle aynıdır. O zaman da emperyalistler bu memleketin üzerine çökmüşlerdi. Bugün de aynı şekilde çöktüler ve o yüzden millet her geçen gün yoksullaşıyor kardeşim. Neredeyse açlık tehlikesiyle karşı karşıya. Nedenleri belli, çözümleri belli ama insanlara bunları anlatacak bir Cumhuriyet Halk Partisi yok ortada. Kemal Kılıçdaroğlu'nun, Özgür Özel'in, İmamoğlu'nun neoliberal kafasının arkasında insanlar kandırılıyorlar. Aslında şu oluyor, ikna ediliyor. İşte seçimi kaybettik, e bir dahaki seçime bakacağız. Öyle diye diye memleket elden gidiyor. Bunlar rıza üretiyorlar. Bunlar Cumhuriyet Halk Partisi'ni yönetenlerin görevi aslında AK Parti'yi iktidarda tut. Bunu görebiliyoruz. Bunu bir gün herkes görecek ama iş işten geçecek. Yıllardır anlatıyoruz, yıllardır söylüyoruz. Neoliberallerin bu memleketi ne hale getirdiğini, küresel sömürgecilerin bu memlekete nasıl çöktüklerini, bütün sendikaları, bütün toplumun savunma organlarına, siyasi partilere, derneklere varana kadar nasıl ele geçirdiklerini yıllardır anlatıyoruz. Ve bu sömürge düzeninin devam etmesi için muhalefetin de kontrollü olması gerekiyor. İşte Cumhuriyet Halk Partisi, ana muhalefet partisi de bu neoliberallerin sayesinde kontrollü muhalefet haline dönüştürüldü ve hiçbir şekilde umudu örgütleyemeyen, oluşan toplumsal mutabakatı da imha eden bir anlayışla, bir planlamayla, planlı bir imhayla ne yaptılar? Seçimleri kaybettiler ve kaybetmeye devam ediyorlar. Bugüne kadar hep böyle yaptılar. Bugünden sonra da böyle yapacaklar. Bu millet uyanmalı. Cumhuriyet Halk Partisi'nin tabanı uyanmalı ve bugüne kadar yönetenlerin hiçbirisini istemiyoruz diyebilmeliler ve taban ayağa kalkıp yeniden Cumhuriyet Halk Partisi'nin kendi kimliğine kavuşmasını sağlamalı. Başka çözüm yolu yok. Kemal Kılıçdaroğlu Özgür Özel'miş, İmamoğlu'ymuş, Faik Öztürk'müş, Selin Sayek Böke'ymiş, Oğuzkan Salıcı'ymış, bilmem kimmiş kimmiş. Hepsi neoliberal küreselcilerin hizmetinde olan insanlar. Ve bu insanlar yüzünden Cumhuriyet Halk Partisi'nin Anavatan Partisi'nden hiçbir farkı yoktur. Anavatan Partisi'nin de şu memleketi getirdiği hal ortadadır. Özal gibi adamların aklıyla, zihniyetiyle hareket edenler de bu memleketi sömürge olmaktan daha ileriye götüremezler. İnsanlara yalan söylerler, emperyalistlerin kapı kulu olurlar ve memlekette halk ölümle cebelleşir, yoksullukla cebelleşir, cehaletle cebelleşir. Ama onlar o Cumhuriyet Halk Partisi'nin en tepesinde rahat ve mutlu olarak yaşarlar. Daha ötesi yok. Cumhuriyet Halk Partisi yönetenler her zaman olduğu gibi yine seçimi kaybetmeyi örgütlüyorlar. Yani DEM Partisi'ni suçlamayın. Adam yerine koymuyorsunuz, selam veriyorsunuz ama oyunu istiyorsunuz. Başından beri bilerek yanlışın içindesiniz. Bilerek yanlış yaptınız. Solu solcuları dışladınız. Kafanıza göre, daha doğrusu size ne emrettiyseler siz onu yaptınız ve Cumhuriyet Halk Partisi'ne hep kaybet. İşin özü, özeti budur. Kontrollü muhalefet ve İstanbul kaybediliyor, İzmir kaybediliyor, Ankara tehlikede ve Türkiye'nin pek çok yerinde Cumhuriyet Halk Partisi'ne dip yaptıracaklar. Ve ondan sonra bir kurultay ile yeniden kendilerini meşrulaştıracaklar. Bu düzen böyle gitmez.